Şimdi her yörenin, her beldenin kendine has bazı fıkraları, buna benzer olayları vardır.
Evet ağam.
Lazım biri tilki vurmuş, öyle girelim.
Manileri. Ha.
Yahu tilkinin kuyruğu bir metreydi demiş. Lan bırak demişler ya, olur mu bir metre tilki kuyruğu? Yahu yetmiş beş santimiydi o. O da olmaz.
Allah Allah.
Ula elli santimiydi o. O da olmaz. Ya kırk santimiydi demiş. otuz santimden aşağı inenin.
<laughs> Öyle mi?
Şimdi bunu giriş olarak varsayalım.
He.
Bizim köyde de meşhur yalanlar vardır ha.
Vardır evet. Doğru.
Şimdi bu yalanlar birincisinden başlayalım. Atış serbest.
He. on ikiyi geçti mi? Vallahi bile gelmiş saat.
Ha. Şimdi
Sen geç şuraya otur istersen. Yok yok. İyi.
birinci yalanımız.
Hı.
Destekli atış bu. Arkadaşın biri katır arabasını kaçırı. Harman yerine yukarı.
Kadıların bağa doğru.
Kadıların bağı yukarı. Katır arabasını kaçırı. Tutamaz lan fit, cit, tay, tut. Katır alır başını gider. Kadıların bağı varınca katırlar biraz yorulmasına karşılık
O tarzda da
o tarzda da arabanın oku bayam dalına vuru ağlar.
he?
Bayam dalına.
Allah Allah.
Şu tabiri caizse zoba kalınlığında bir bayam dalı.
He.
Tabi orada gayri araba eğlenecek.
Gir, gir şöyle biraz.
Arkadaş dalı şöyle ok bir yandan bir yana delmiş geçmiş.
Abo. Lan böyle yalan olur mu hala? <laughs>
Şimdi bizim usta yalancıların başı diyor ki
Palavracıların başı.
Kutur nasıl badem dalında? Bayamda.
kutur zoba gibi.
Yok ya. Abo.
Şimdi diyor ki bizim usta yalancıların başı, onu bilir arkadaşlar şöyle etti mi kim olduğunu.
He.
kırk altı yaşındayım.
Osman daha iyi bilir. Osman nerede?
Osman daha iyi bilir ha.
kırk altı yaşındayım.
Yalan mı Sadıç?
Bazen arkadaşlarım bir kısmı soruyorlar.
Doğru şart olsun.
Bak Fatih, Fatih.
Yaş kaç diye. Alemimin dediği yaştayız diye.
Yani yalan mı Sadıç demiş. Şimdi bayanlarına vuruyor ya şey, o bu birinci yalan. Bir yandan bir yana delmiş geçmiş.
Allah Allah.
Şimdi bizim meşhur ağa diyor ki lan arkadaş o ok değildir.
Nere lan? <clears throat>
Ok. Şimdi orada kesik şöyle bir bayam dalı vardır. Ok gibi görmüşsündür sen onu. Çatağı kesmişlerdir şöyle on santim falan. Onu ok gibi görmüş. Bilmem miyim ben okumu ya diyor.
Allah Allah.
Şart olsun deldi geçti diyor. Allah Allah ya oğlum bazuka gibi.
Bildiğin bazuka gibi.
Veya diyor lan arkadaş. Şimdi diyor şu çatal ya diyor. Evvelcik çatal ya diyor.
Hı.
Şöyle de Geçmiş olabilir diyor.
Arasından.
Arasından ok.
Hmm.
Olmaz valla diyor. Deldi geçti diyor. Bizim yalancı eyle yazın bakalım bunu dedi.
Yaptır yazan bunu ya.
Ya eyle yazın bakalım. Aynen bunu yazın. Bu birinci yalan.
Gelelim ikinci yalana.
İkinci yalan.
Kaç tane yalan var?
Çok.
Yalan çok.
Yalan, bak yalan çok destekli olacak yalan.
Evet.
Arkadaşın biri,
Ben sessiz olmayacak.
arkadaşın biri bu yine dişli köylü bu. Şimdi biz başka belde, başka şehir, başka köy yok, iktibas edilemez.
Alıntı çalıntı yok. Özgün hikaye bunların hepsi.
Osman Usta.
Özgün hikaye.
Sen şuraya gel.
Buyur hocam.
Şuraya gel.
İyi şurada iyi hocam. İyi yok iyi.
Evet, devam et.
Ben de desteklisin geç ya.
İkinci, ikinci yalanımız ağlar, bakın dinleyin. Adam üç kanatlı, üç bacaklı kanat var ya, kanat.
Var. Ha.
Şu elektrikçilerin veya inşaatçıların kullandığı kanat.
Var.
Elma toplarken.
Alma filan topladıkları kanat.
Eşek lan eşek.
Üç ayak mı?
Eşek.
Üç ayak. Üç ayağa çıkar çilek gir daldan.
Devam et.
Allah Allah.
Lan arkadaş.
Doğru şart olsun. Aynen öyle dedi.
Doğru doğru.
Ben şahidim.
Destekçi de buldu.
Tamam mı?
Lan o armutları falandır lan.
Şimdi tamam aynen öyle dediler. Lan oğlum bak.
Armutlarıdır lan.
Dut dalı falandır. Bazı kırmızı dutlar var. Çileğe benzer. Ben bilmem miyim? Şart olsun dut dalıydı. Yalan mı sadece?
Doğru şart olsun.
Bir de bunu söyle.
Eğilen bunu da yazın.
Ya da mı
Yaz.
Tamam bunu da yazın. O da geçti kayda.
He.
Şimdi arkadaşımızın biri de lan sizinki de iş midir? Bu üçüncü yalan.
Dur bakalım ha.
Sizinki de iş midir? Ben ütülü çorap giyiyorum arkadaşlar.
Hayda.
Yalan mı Sadık?
Yalan mı aslanım?
Doğru Sadık. Doğru.
Aa, şimdi ne diyeyim bu yalana ben?
O laf, o söz doğru, o söz doğru, ben de biliyorum.
Yani lan oğlum etme arkadaşım. Ütülü çorap, pontulu montulu anladık da çorap ütülenir mi?
Çorap ne?
Şimdi ben, ben o konuya bir açıklık getiren arkadaşım.
Aynen.
Şimdi Alem bir konu anlatıyor. Odada, Göcecilerin odadayız.
Valla sen de şoklar. <laughs>
Bir konudan dolayı anlatıyor anlatıyor. Bir şuna bak, bir şuna bak diyor. Ben de iş elbisesinden oradayım. İş elbisesinden. Öteki arkadaş da öğrenci. Takım elbiseli, düzgün bir arkadaş. Duruyor, anlatıyor, anlatıyor. Bir şuna bak, bir şuna bak diyor.
Yalan mı Sadık diyor arkasından da.
Ya bir seslenmedim yani, tamam bir şeyler anlatmaya çalışıyor Ali abim de. Üçüncüyü bir daha dedi. Konunun esnasında konuya göre bir şuna bak, bir buna bak. Bak bir dakika lan dedim. Ben bunun gibiyken çorabıma kadar ütülü giyiyordum dedim. Yani burada çorap ütülü giyiyorum demedim. Yani burada düzgün giyiyordum ima ediyor.
Ya ama peki ben Eskişehir'den komşuyum. Ee, yengem çorabını ütülüyor ütülüyor giydiriyordu. Ben biliyorum onu.
Hayır, yok.
Hayır hayır.
Allah. Yani ben biliyorum onu arkadaş. Habire bakıyorum ya abi yaz abi.
Recep yazıyoruz bak sen de.
Yaz beni de yaz. Ya diyorum ki abla sen sen ne diyorsun her gün?
Sadık bunu da yaz.
Bizim hanıma diyor ki ya sen tamam pantolonu ütülemekten yürüyorsun ama ben Osman'ın diyor çoraplarını ütülüyorum.
Arkadaşlar şahidi var, bunu yalandan çıkaralım.
Öyle mi?
Şimdi alem diyor ki yine gayri isim zikredelim gayri. Lan o tamirci yazarız bak. Üstüne başına bakma sen gençliğini falan. Yahu yaz alem mi? Ey lan yazın bunu da. Bu üçüncü yalan. Arkadaşın biri ava gider. Dördüncü yalana geldi sıra. Dereye oturu o gün de acık yer varmış bayağı. Şurada kuytuda toz toprak esmesin bir ekmek yiyin. Yavan yaşık Allah ne verdiyse tüvek elinde o arada bir şey gür öte yanına gitmiş. Bir yakadan bir yakaya tavşan. Uçmuş bak. Ta bir yakadan bir yakaya.
Bir yameçten bir yamece ha.
Bir yameçten bir yamece ha.
Allah Allah.
Tavşanın uçtuğu yeri görür. Ne?
Şimdi Heravedin Osman diyor ki oğlum helikopterdir o diyor.
Osman Ağa'yı biz uyuyor zannediyoruz. Sobanın dibinde el cepte şöyle biliyor musun?
Büzüldü oraya.
He.
Tüngülü verdi şöyle uyuyor zannediyorlar. Heravedin Osman. Kebelli Osman derler. Arkadaşım diyor bak. O helikopter falandır. Tavşan uçmaz. Bilmemeyim ben kardeşim diyor ya uçarak.
Şart olsun tavşan da ya.
Şart olsun tavşanı da attım ben, ben o edemedim diyor. Lan oğlum yazarız bak. Yazalım mı İbrahim Gayli orada ekip e, tasdik olunur.
He, biz varız doğru.
İyi lan yazın bunu da. Bu üçüncü yalan.
Dördüncü yalan bu.
Dördüncü oldu.
Dördüncü yalan mıydı?
Dördüncü yalan oldu.
Şimdi beşinci yalan var.
Abo.
Rahmetli Kemal emmimin bir kedisi var. Arif Hoca'nın Kemal'ı.
Heh. Zeytin Kemal.
Zeytinci Kemal namı diğer. Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Amin.
Şimdi bu şuradaki evde Durukan'a Güdük Nuri'nin Ahmet'in yanındaki evde Durukan.
Olmuyoruz değil mi?
Şimdi orası boş.
Otursa hava açılır.
Arkadaş sabah ezanı öküzleri çıkardır kedi. Selvasında yayar. Kedi. Sular yeni çeşmeden güzelce getiri eve gör.
Gel bakalım.
Bunları yapan kedi.
Öküzü. Kedi, kedi.
Koşuyor mu?
Öküzleri koşmuyor.
Sen bir de çift sürsün üstelik.
Kedi, kedi şimdi sabah ezanı öküzleri gezdirip geliyor. Hayvan karnını doyuracak. Getiriyor. İyi olacak diyor alemim. Bir de iyileyiversin diyor. Şimdi bu da yalan. Yine Kemal emmimin bir yalanı daha var. Çifti sürmüş. Şöyle sırtını dala kabağıca vermiş. Ayak barnakları yalın ayak. Tabi çift süren adam çorap morap hışır vaziyette. O ara canı geçivermiş şöyle. Ayak barnağının ucunu bir şey kıtırt kıtırt kemirmeye başlamış. Bir bakıyor ilan. Boz ilan ha. Çapa sapı gibi.
Lan bir bakıyor lan. Lan oğlum diyor git diyor bak. Benim etim zehirlidir. Bana dokunma. Şurada azıcık canım geçivermiş. İki fasıl uyuyacağım, çifte devam edecek. Tabii yılan ilk önce bir tırsıyor şöyle ileri kaçıyor. Biraz yattıktan sonra bir daha geliyor kıtırt kıtırt. Aslanım, yılan kardeş.
Benim kanım zehirlidir.
Benim kanım zehirlidir, sana gelmez. Bak yersen ölüm. Diyor yılana. Yılan yine bir iki adım yine açılıyor. Geri bunun canı geçiyor. Kıtırt edince lan ye de geber diyor ya.
Sana iyilik yaramıyor.
Sana iyilik yaramıyor diyor. Ye de geber diyor yani. Sabahtan beri iki oldu sana dediğim diyor. Canım geçmişmiş diyor. Bir de baktım diyor yılan iki adım ileride diyor.
Çarpıyı çek.
Cartayı çekmiş. Ya bak.